Selamun aleyküm. Bugün tekrardan ben varım. Arkadaşlar bu saatte Roma'nın teknik direktörü oluyoruz. Zaten ben Roma'yı video dışı seçmiştim. Tayland mı? Kort Rijk. Bu nasıl bir takım? Ne zaman bu? Bak şurada bir. O sen nasıl bir konuşman ya lan. Oğlum. Oğlum Dybala nerede? Bak Nelson'u ekleyelim. Nelson'u unutma. Bak Nelson yine de oynayacak aga. Orada oynamayacak. Zeki Çelik. Zeki Çelik. Sen nerede oynuyorsun lan? Sen niye 79? Bu arada da 79. Oynuyor musun? Ya. Oha, Dybala nerede lan? Dybala, Paulo Dybala. Bak şurada 70'ini şunu yerine koy. Ya anne video çekiyorum.
Güzel kış gecesinden herkese selamlar.
10-11 dakika ya.
Bu bölgeye neredeyse aralıksız kar yağan bu buz gibi günde
Ya tamam konuşuyoruz lan. Kore.
büyük çaba gösteren ev sahibi takımın saha görevlilerine teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Yok Kore. Bu nasıl pas lan?
Stada ulaşımda sıkıntılar yaşandığının haberini almıştık. Ama insan görünce daha iyi anlıyor. Umuyoruz ki kimse yolda kalmaz ve maç planlanan vaktinde oynanır. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimizle, hissettiklerimizle büyük bir maç olacağını
Bak kenardan kenardan gideceğim.
Burada her maç böyle hissettiriyor.
Çalımlı yapalım. Bak şuradan Kone'den Victor Nelsson. Victor Nelsson'dan da kaleye.
Uzaklardan deniyor.
Olmadı.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz. İlahi harika. Etkili bir hamle.
Başarabilir mi? Sergiledi. Her şeyin farkında olabilirdi. Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördüm. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. İlahi Maritra. Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım. Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol. Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım. Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Ve şut! Boş açıktan topu almak için mücadele başladı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İşte şut!
Aa.
Gol!
Aa. Aa.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı. Eşitlik bozuldu. 1-0. Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama Dybala! Olağanüstü bir gol! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor. Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Geri kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte. Karşılaşma bambaşka bir hal aldı. Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Ya orada oyuncu koşuyor. Sen niye koşuyorsun kaleci?
Cide.
Belki biz kapacağız hemen. Sen de kaleye koşmakla yarım saat koşacaksın. Yarım saat değil de 10-15 saniye.
Fuji.
Ve biz de boş kaleye aşırtma gol atacağız.
Ruben.
Hadi lan biz niye boş kaleye aşırtma gol attık?
Mücadele getireceğini.
Hatta boş direkt gol atalım boş kaleye.
Pas yerini bulamadı.
Lan ne boş kale kalesi? Kale kale. Yok dele dele.
Görünen o ki bu ilk devrenin
Şu sineklerin.
dengeli oyunda Yüksek karşılaşma.
Ben de Kemal tutacak, yolda içeriz götürsün.
İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son kadar devre arasına girerken skor 1-1.
Ben sen diyorum. Bom bom bombastic keke.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun? Kıran kırana geçen bir mücadele.
Bom bom bombastic keke fopaşa fantastic göretina.
Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Dige neden bu çöpü yiyorsun be?
Enteresan bir maçı izliyoruz. Taraflar soyunma odasına 1-1 eşitlikle gitti.
Çok yaşa.
Karşılaşma devam ediyor.
Çok yaşa.
Dybala.
Hadi sole sole.
Müthiş bir fırsat.
Adamlar defansı tutuyor lan.
İyi vurdu. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Ay, o gol olacak sandım. Şöyle hücuma koş aga. Hücuma koşun. Zıpla. Aferin Donaldson.
Nelson.
Aferin Kone. Mancini.
Harika bir pas.
Lan.
Bitirebilecek mi?
Hocam orada niye böyle geliyor ya?
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Çok uzun büyük bir orta.
Tempo yükseltebilirler.
Aa, yetişemedi. Oğlum zıplasana. Of. Maç uzatmalarla kalacak bak. Angelino.
Nelson mücadeleden galip ayrılıyor. Karşı atak geliyor.
Hocam faul ama ya.
Robert. Araya girdi. Güzel hamle.
Bak ya gene geldi.
Dybala. Bu sefer olmadı. Ve top uzaklarda. Ve top takıma geri dönüyor. Sağ kanada oynadı. Yine ortaya doğru. Cristante. Kaleyi deniyor. Ve
Konsantrasyon ve kararlılık düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Zaten dışarı çıkmıştı ya.
Burada zaten herhangi bir bacak.
Bak bir.
Angelino. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar. Çok ortada bir maç.
Mancini.
İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
İlgili gereken tam
Büyük şans. Tekrar denedi.
Sen iyi misin yavrum?
Ama kaleci nihayetinde başarısız oluyor. Topu daha şansını iyi haber gider mi? Perdeye baksana. Kalecinin topu
Bakın böyle çevirdik işte. Bak gol yiyelim götümü açacağım ben. Gol yiyelim gol götümü açacağım. Zaten atamazsınız ki.
Değişiklik zamanı. Kendini parçaladı resmen.
Hadi son bir tane gol.
Taraftarlar da onun özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar. Eşitlik bozuldu. İşte şans.
<laughs> Bir gol daha atalım ya.
Bununla beraber maç sona eriyor. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler.
Neyse arkadaşlar bu videoyu size verelim. Bir videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar.
İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor.
Hadi boy.
Gerçekten.